Horasan ilçesi ve Narman ilçesi sınırları kesişiminde bulunan rakımı yaklaşık 2000'in üzerinde olan Kuzucan Baba Dağı'nın zirvesindeyiz. Gösterdiğim istikamette Narman ilçesi, şu istikamette Horasan ilçesi, şu istikamette de Sarıkamış ilçesi bulunmaktadır. 1914 yılı öncesinde Kuzucan Baba Dağı'nda Rus ordusuna ait bir birlik bulunmaktaymış. Burada büyük bir ayna varmış. Bu ayna bir arabanın üzerinde ve seyyar bir şekilde 360 derece her tarafa dönebiliyormuş. Bu ayna ile Ruslar bir nevi radar görevi yapıyorlarmış. Hangi istikametten gelen askerimizi gördüklerinde imha ediyorlarmış. Horasan ilçesi Mollamelik köyünde ikamet eden Haşimoğlu İdris Bey'e bu aynayı imha etme görevi Erzurum Valisi Tahsin Özer Bey ve 9. Kolordu Komutanı Ahmet Fevzi Paşa tarafından verilince müfrezesiyle bu dağın alt tarafına gece gelirler. Müfrezedekilere bu aynayı kim gidip imha edecek diye sorar. İsa Bey, ben gidip imha ederim diyerek göreve talip olur. Dağın alt kısmından bu zirve tahminen 1-1,5 kilometre mesafededir. Dağın alt tarafından aynanın bulunduğu yere sürünerek gelir. İsa Bey tüfeğiyle aynayı ateş ederek imha eder. Ruslar baskına uğradıklarını zannederek panik halinde kendilerine ateş ederler. Sabah olduğunda kendilerini imha ettiklerini görürler. Ayna da paramparça olmuştur. Kalan Rus askerleri şu istikametteki Sarıkamış'a doğru çekilirler.
Haşimoğlu İdris Bey müfrezesinin bulunduğu dere yatağı. Dere yatağının bulunduğu yerle dağın zirvesinin bulunduğu yer arası yaklaşık 1-1,5 kilometre mesafededir. Ruslara ait askeri birliğin ve radar görevi yapan aynanın bulunduğu yer.